Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda kuzu saç tava yapacağız. Malzemelerimiz kuzu eti, kuyruk yağı, domates, soğan, kırmızı ve yeşil biber. Birazdan videoya başlayacağım. Kuyruk yağımızı tavamıza koyduk. Biraz onun kavrulmasını bekliyorum. Birazdan yağ ortaya çıkacak zaten. Gibi kuyruk yağımız kızardı. Şimdi içine etini ekliyorum. Etimiz şu an biraz suyunu saldı. Suyunu çekmek üzere. Biraz daha suyunu çektikten sonra soğanlı ve biberlerini koyacağım. Biraz da öyle kavuracağım. Kavruldu. Suyu da kalmadı. Şu an soğanımızı ve biberimizi ekliyoruz. Soğanlarımız ve biberlerimiz de kavrulmaya başladı. Arkadaşlar buna ilk başta biliyorsunuz sadece kuyruk yağı koymuştum. Ancak gözüme kuyruk yağı biraz az geldi. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Siz de yağınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu an biberlerimiz, soğanlarımız kavruldu. Domatesini ekliyorum ve baharatını, tuzunu ekliyorum. Karıştırıp biraz daha pişirip ondan sonra afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Tuzumuzu ekleyelim. Pul biberimizi ekliyorum. Karabiberimizi ekliyorum. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar saç tavamız hazır. Gördüğünüz gibi. Herkese afiyet olsun. Umarım denersiniz.